Aytunç Erkin. Hançer'de yazan alıntı. İsrail'in bekçisi uyumaz. Isser Harel. bin dokuz yüz otuz yılında Rus Yahudisi ailesiyle birlikte İsrail'de ortak kullanılan yerleşim bölgelerine göçtü. bin dokuz yüz kırklı yıllarda savunma örgütü Haganah'a katıldı. İç istihbarat örgütü Shin Bet'in ilk başkanı oldu. bin dokuz yüz elli dokuzda da Mossad'ın başındaydı. bin dokuz yüz elli dört yılında Washington'da C I A'nin yeni başkanı Allen Dulles'le yaptığı görüşme tarihin kırılma noktası oldu. Neden mi? İngiliz yazar Gordon Thomas, Gideon'un Casusları Mossad'ın Gizli Tarihi kitabında şu cümleleri kurar. Harel, deneyimli casusa üzerine mezmurlardan yani Zebur sureleri bir alıntının bulunduğu görkemli bir hançer hediye etti. İsrail'in bekçisi uyumaz. Dulles şöyle cevap verdi. Sizinle birlikte uyanık kalacağıma güvenebilirsiniz. Bu sözler Mossad'la C I A arasında bir ortaklığın başlamasını sağladı. sekiz Mayıs'ta başlayan İsrail saldırılarının ardından Mossad, Filistin meselesi başlıklı okumalarıma tekrar başladım. Ve en çarpıcı cümle, İsrail'in bekçisi uyumaz. Biden dostları, okuyun. Tarih on üç Mayıs iki bin yirmi bir. A B D Başkanı Joe Biden, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile telefonda görüştü. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamayı okuyalım. Biden, İsrail'in güvenliği ve İsrail'in sivilleri korurken kendini ve halkını meşru müdafaa hakkına sarsılmaz desteğini iletti. Tarih on beş Mayıs iki bin yirmi bir. Biden, İsrail ve Filistin liderleriyle telefon diplomasisi gerçekleştirdi. İsrail Başbakanı Netanyahu'ya terörist gruplara karşı kendilerini savunma hakkını desteklediğini söylerken, Filistin Devlet Başkanı Abbas'a Hamas roketlerinin son bulması gerektiğini vurguladı. Çocuklar İsrail saldırılarıyla öldürülürken, bir halk bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bu yana soykırıma uğrarken Biden çok net. Türkiye net mi? Terörün kaynağı A B D. İsrail'in sekiz Mayıs'ta Mescid-i Aksa ve Gazze'ye saldırısının ardından A K P iktidarı bu bir devlet terörü açıklaması yaptı. O gün bugündür de İsrail saldırılarıyla ilgili diplomasi trafiği yürütüyor. Zaman zaman sokaklarda kahrolsun İsrail ya da Mehmetçik Kudüs'e sloganı atıldığını da not edelim. Peki on dört Haziran'da Brüksel'de gerçekleşecek NATO zirvesi öncesinde A B D'ye ve Biden'a yönelik sert bir açıklama var mı? Yok. Çünkü tarih yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu cümleyi kurdu. A B D Başkanı Biden'la Haziran ayında kararlaştırdığımız görüşmede bu konuları yüz yüze değerlendirerek yeni bir dönemin kapılarını aralayacağımıza inanıyorum. Sayın Biden'a şunu hatırlatmak istiyorum.
Birbirimize yabancı değiliz. Sağ olsun evimize kadar gelip rahatsızlığımızda bizi ziyaret etme nezaketini de göstermişlerdir. İki ülke ilişkilerini zehirleyen konuları bir kenara bırakarak bundan sonrasına yönelik nasıl adımlar atacağız buna bakmamız gerekiyor. Erdoğan'ın dediği gibi A B D ile Türkiye ilişkilerini zehirleyen konular arasına bir kez daha Filistin girdi. Yafa portakalı ve analar. Yafa, bin beş yüz on beşte bin dokuz yüz on sekiz arasında Osmanlı egemenliğindeydi. İsrail'in bin dokuz yüz kırk sekizde Filistin'i işgaliyle bugün Tel Aviv'in bir parçası olarak kabul ediliyor. Filistin bölgesinin uluslararası ticaretini yönlendiren en önemli limanı. Yafa portakalı. Tatlı ve çekirdeksiz. Filistin'de üretimin sembolü. İşgalden sonra artık İsrail'in portakalı oldu. Geçen yıl yazmıştım. Korkusuz gazetesi yazarı Hüsnü Mahalli'nin Filistin Benimdir, Orta Doğu'nun Kanlı Tarihi kitabının arka kapağındaki Yafa portakallarımız çiçek kokacak. Unutma bunları, sen söylemiştin bana. Analar yalan söylemez çocuklarına cümlesi kalbimi titretti. İsrail'e karşı direnişe katılan Filistinli bir genç öldükten sonra annesine verilmek üzere bir mektup yazmış ve arkadaşına vermiş. Mektubu alan annesi hiç ağlamadan okumuş. Anacığım, bir insanı kendi toprağından söküp atabilirler ama o insanın yüreğinden vatan sevgisini yok edemezler. Çünkü vatan anadır. Yani sensin. Anacığım, vatanımı kurtarmadan öldüğüm için sakın kızma bana. Çok yakında babam ve dedemle birlikte mezarlıktaki herkesi örgütleyerek önce toprağın altını sonra yukarı çıkıp üstünü de kurtaracağız. Çok yakında zeytin ağaçlarımız özgür olacak. Yafa portakallarımız çiçek kokacak. Unutma bunları, sen söylemiştin bana. Analar yalan söylemez çocuklarına. Sen söyledin, ben inandım. Çünkü sen anasın. Çünkü senin adın Filistin. Ben ölmedikçe sen sonsuza dek yaşayacaksın. Sonuç, analar yalan söylemez. Herkes söyler ama o söylemez. Ve insan yaşadığı yere benzer. Yafa portakallarımız çiçek kokacak cümlesini Filistinli bir ana kurar. Çünkü o ana Yafa portakalıyla doğmuş, büyümüş ve ölmüştür.